Selamlar herkese. Bu videomuzda stringlerle, yani karakter dizileriyle işlemler yapacağız. Yani kısaca bu videomuzda Hello World yazacağız da diyebilirim. Genelde Hello World bir programa başlarken ilk yazılan şeydir. Yani ilk komut olarak Hello World yazdırılır ekrana. Bu artık gelenek gibi bir şey. Fakat assembly dillerinde bu en temel komutlardan biri değil maalesef. Bunun için, yani Hello World yazdırabilmek için de belli bir temele ihtiyaç duyuluyor. O yüzden biz birkaç video sonrasında buraya gelebildik. Şöyle hızlıca başlayalım o zaman. Her programımızı yazarken olduğu gibi log'da adres belirteceğiz. Data segment'te yapacağımız için biz işlemlerimizi data segment yazıyoruz. Ardından greg add'le global register'ımızı tanımlamasını isteyeceğiz. Sonrasında artık biz ekrana yazdırmak istediğimiz metnimizi tanımlayacağız burada. Bu metnimizi byte tipinde tanımlıyoruz. Çünkü bir metin yazarken ya da bir cümle, bir kelime, her neyse, kullandığımız harflerin her biri bir karakter ve bu her bir karakter de bir byte'lık alana tekabül ediyor. Bu yüzden biz bu her birinin bir byte'lık alana tekabül ettiğini belirtmek için byte tipinde yazacağız. Hello World yazalım hemen. Ardından virgül koyup büyük A yazacağız. Bu büyük A'nın anlamı şu: bir alt satıra geçmesi, yani yeni satıra geçmesi için büyük A yazıyoruz. Ardından da stringimizin, bizim dizimizin bittiğini bildirmek için 0 diyoruz. Sonrasında programımızı başlatacağız. Bunun için de log 100 yazıyoruz. Ardından main yazacağız. Ve şöyle bir işlem yapmamız gerekiyor. Öncelikle biz bu stringimize bir isim verelim. Büyük H ve W olsun. İşte hello world anlamında. LDA komutunu kullanacağız. Buradaki LDA, önceki videolarımızda gördüğümüz LDB, LDT vardı mesela. Burada LD yüklemek anlamına geliyordu ve ardından eklediğimiz şeyde yüklemek istediğimiz verinin tipini belirtiyordu. Burada A yazdığımızda biz yazdığımız verinin adresini yüklemek istiyoruz. Bu adresi de Register 255'e kaydedeceğiz. Ekrana çıktı vermek istediğimiz zaman Register 255 üzerinden işlemler yapmamız gerekiyor. Buraya bizim metnimizin adresini kaydediyoruz, yüklüyoruz. Ardından asıl komutlarımıza gelelim. Trap 0 fputs Stdout. Buradaki stdout standart output, yani standart çıktı anlamına geliyor zaten. Eğer biz bir ekranda bir yazı bastırmak istiyorsak veya bir çıktı vermek istiyorsak fputs stdout kullanmamız gerekiyor. Bunun dışında da yapmamız gereken başka hiçbir şey yok. Trap tekrardan 0 yazarak programımızı sonlandıracağız. Bakalım, çalıştıralım. Evet. Şurada Hello World çıktısını alıyoruz zaten hemen. Evet, şimdi de kullanıcıdan bir veri almak istediğimizde ne yapmamız gerektiğine bakalım. Kullanıcıdan bir veri almak istediğimizde yine data segmentte çalışacağız. Data segment ve greg komutlarımız o yüzden durabilirler. Bundan sonra şimdi bir öncekinde biz vereceğimiz metni belirtmek için byte kullanmıştık. Yine byte kullanacağız. Ama şu an biz gelecek veriyi bilmiyoruz. Yani kullanıcının bize nasıl bir metin vereceğini bilmiyoruz. O yüzden biz byte olarak bir alan ayırmamız gerekiyor kullanıcıdan alacağımız veri için. Alanı da şu şekilde ayırıyoruz. Bir başlangıç noktası belirliyoruz öncelikle byte için. İçine 0 yazdık. Bu 1 de yazabiliriz. Önemli değil. Başlangıç noktasını da işte buffer anlamına gelen B değil. Data segmentte bu byte sıfırdan başlayacak bizim alanımız. Sonra ne kadarlık bir yer ayırmak istiyoruz? Log'la belirteceğiz. B artı 80. 80'lik bir yer ayırmak istiyoruz. Yani adresi 80 ileriye taşıyacak başlangıç noktasını. Bu 80 tamamen rastgele bir sayı. Yani sizin kullanıcıdan almak istediğiniz veriye göre değişir. 100 olur, 150 olur, fark etmez. B artı 80'lik bir alan ayırdık. B ile başlangıç alanımızı belirtmiştik. Ardından okta tipinde bu buffer'ımızın adresini kaydediyoruz. B artı 80'lik alanın sonuna. Burada da bizim ayırdığımız alanın büyüklüğünü belirteceğiz. Okta 80 olarak. Bunu da daha sonra kullanabilmek için bu oktayı da adına A diyelim. Şimdi programımızı başlatmak için yine log 100 yazıyoruz. Ardından main'le yine LDA ile adresimizi register 255'e yükleyeceğiz. Biz burada A'nın adresini kaydedeceğiz. Çünkü A bizim B'mizin, yani kullanıcıdan gelecek veri için ayırdığımız alanın bitiş noktasını bize veriyor. Bu yüzden A'nın kaydını yapacağız. Ardından kullanıcıdan bir veri almak istediğimizde yine trap komutunu kullanıyoruz. 0 Bu defa fgets kullanacağız. Bir veri almak istediğimiz için veri vermek istediğimiz zaman, bir çıktı vermek istediğimiz zaman da fputs kullanıyorduk. Burada yine std in yani standart input. Şimdi bu şekilde bir çalıştıralım programımızı bakalım. Bizden bir veri girişi istiyor. Örnek olarak ABCD diyorum. Ve ABCD'yi data segmenti ASCII kodlarıyla kaydediyor. Yani her bir karakterin ASCII kodunu kaydediyor. Burada en sonunda bir 10 yazıyor. Bu 10'u yazmasının sebebi bizim girdiğimiz verinin sonlandığını bildirmek ve bundan sonra gelecek verilerle arasında karışık olmasını engellemek. Şimdi biz kullanıcıdan bir veri aldık. Ama bu verinin biz direkt okuyamıyoruz mesela ya da sürekli girip data segmentten bu verilerin büyüklüğüne bakamayız. Çok büyük veriler de gelmiş olabilir elimize. Bu verilerin uzunluğunu, karakter uzunluğunu öğrenmek istiyoruz. Peki biz o zaman ne yapacağız? Şöyle bir şey yapıyoruz. Set komutuyla register 1'e ya da örnek olarak register 1, herhangi bir register'a atama yapabilirsiniz. Register 255'in değerini atıyoruz. Veri girişimizi yapalım yine. AAA olsun örneğin. Evet, burada register 1'in içinde kaç karakter uzunluğunda olduğunu kaydetmek istemiştik. Şimdi biz AAA girdik. Yani 3 karakterli bir string yazdık ama bize sonuç olarak 4 verdi. Bunun sebebi sonuna koyduğu bu 10. O 10'u koyduğu için burayı 4 karakter olarak okuyor. Yani bitirme karakterini de aslında verinin içinde algılıyor. Biz bundan kurtulmak istediğimizde şöyle bir şey yapıyoruz. Yani daha net veriler elde etmek istediğimizde sub kullanacağız. 255'ten 1 çıkartırsak asıl istediğimiz değere hemen giriş yapalım. AA olsun bu sefer. 2 karakter olsun. Gördüğünüz gibi 2 karakter vermiş oluyor bize. Bu şekilde daha doğru sonuca ulaşabiliyoruz. Peki. Şimdi biraz önce ekrana veri yazdırmayı görmüştük. Bir çıktı vermeyi görmüştük. Şimdi de kullanıcıdan bir çıktı almayı gördük. Şimdi biz aldığımız çıktıları sadece ASCII karakterlerini görebildik. Bakalım biz çıktıyı doğru alıp doğru depolayabiliyor muyuz? Bunun için aldığımız çıktıyı bir ekrana bastıralım ve görelim doğru işlem yapabiliyor muyuz? Şimdi ekrana bastırma işlemini nasıl yapıyorduk? LDA kullanıyorduk. Register 255'e Bastırmak istediğimiz metnin adresini giriyoruz. Bizim karakterimiz nereden başlıyor? Buffer olarak belirttiğimiz B'den başlıyor. Başlangıç adresi o yüzden B olarak veriyoruz. Ardından trap 0 fputs std out. Hemen bitirme komutlarımızı da yazalım. Şimdi tekrardan çalıştıralım. Bir veri girişi istedi. Hello World yazalım mesela. Ya da merhaba dünya yazalım bu defa. Tabii ki Türkçe karakter kullanmıyoruz. Uzun bir verimiz oluştu. Gördüğünüz gibi 109, 101, 114. Yani böyle uzun verilerde tek tek ASCII'lerini karşılaştırarak bir bunun doğruluğunu kontrol etmemiz çok zor olacak. Daha uzun verilerde olduğu zaman. Kaydı yaptı ve ekrana bastırdı. Gördüğünüz gibi merhaba dünya. Şöyle. Merhaba dünyayı ekrana bastırmış oldu. Demek ki biz kullanıcıdan aldığımız veriyi düzgün bir şekilde tutup geri döndürebiliyormuşuz. Evet, videomuz buraya kadardı. Burada gördüklerimizi ve önceki videolarda işlediğimiz konuları birbiriyle birleştirip daha farklı alıştırmalar da yapabilirsiniz tabii ki. Şimdilik bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.